Herkese merhaba. Bugünkü konuğum siyaset bilimci Profesör Doktor Cengiz Aktar. Cengiz Hocam merhaba.
Merhaba Erkam Tufan, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Erdoğan on iki yıl sonra Mısır'a, Kahire'ye gitti ve düne kadar çok ağır sözlerle eleştirdiği, katil dediği, zalim dediği, darbeci dediği Sisi'yi ziyaret etti. Şimdi soru şu, en temel soru, ne değişti? Erdoğan mı değişti, Sisi mi değişti, şartlar mı değişti? Ne oldu da Erdoğan bütün o söylediklerini geriye alırcasına Sisi'nin ayağına gitti?
Valla e, ayağını sen söyledin işte, ayağına gitti. E, Sisi e, tabii ama yani Sisi değişmedi, şartlar da değişmedi.
Ayağına gitti.
Erdoğan değişti. Daha doğrusu değişmeye karar verdi ve e, ısrar kıyamet senelerdir zaten işte Kahire ile Ankara gittiler, geldiler. İşte en son sonbaharda e, Büyükelçi atadı Kahire, Ankara'ya. E, Türkiye'nin büyükelçisi zaten vardı ama gidemiyordu, gitmiyordu. E, yani karşılıklı sefir değiş tokuşu e, yapıldı. Ama e, yani e, Mısır'ın şartları e, bu Mursi dönemiyle alakalı olarak o, yani ve çıta o kadar yüksekteydi ki e, yani bir ara yol bulmak e, çok zaman aldı ve sonunda zaten e, dikkat et, e, sen de söyledin, e, ayağına giden e, Erdoğan oldu.
İşte neden gitti?
Yani o çok önemli. Bu çok ya bu bak diplomaside bu bir mesajdır. Yani e, tabii yani
Ayağına gitti. Yani bu Sisi bu açıdan önemli bir prestij elde etti. Yani ayağıma getirttim. Bana küfreden adamı ayağıma, ayağıma getirttim.
tabii aynen öyle. Aynen öyle.
Peki Erdoğan
Aynen öyle. Onlar şimdi muhtemelen Ankara oradaki kurnazlar e, işte bir yolunu bulup e, Sisi'yi Türkiye'ye getirmek ki öyle o, onun lafı çok dolaştı bir ara biliyorsun. Asla gelmedi. Gelmedi.
bu sefer basın toplantısında geleceğim, gelmek istiyorum böyle bir ifade var.
Çünkü bu gelecek tamam yani Nisan'da gelecek yani bir yüksek istişare onlarla da bir ikili yüksek istişare kur, kurdular her ülkeyle kurdukları gibi.
Sisi'nin Türkiye...
Ee, onun için gelecek ama <laughs> önemli olan onun gelmesi değil, önemli olan Tayyip Erdoğan'ın e, Mısır'a kös kös e, gitmesi oldu. Çünkü e, dediğin gibi on iki yıl önce son derece sert e, videoları dolaşıyor e, Twitter'da. E, son derece sert açıklamalar yaptı. Gidersem ne olayım falan gibi. Yani söz konusu değil, katil.
Hı hı.
E, yani onun ayağına giden e, zaten e, şudur budur falan diye attı tuttu yani.
Şu, şöyle bir cümlesi oldu hocam. Bu sizin söylediğiniz bağlamda. Ben bu kişiyle asla görüşmem, katil, zalim, darbeci onunla aynı masada oturmam şartını söylemişti orada Erdoğan.
Ha işte.
Her şeyden önce bu insanları hapisten bırakması lazım İhvan.
Evet, bütün Müslüman kardeşleri bırakmadı, hiçbirini bırakmadı. Hiçbirini bırakmadı. Mursi derdinden hapiste öldü biliyorsun. E, Baktılar mı bakmadılar mı, adam kalp hastasıydı zaten. E, Fakat tabii e, şimdi ne konuştular tam manasıyla bilmiyoruz. Ama yani Mısır'ın e, evvel emirde e, her şeyden önce e, Türkiye'den bir e, özür e, beklediğini biliyoruz. Çünkü Mursi döneminde Türkiye'nin oradaki Kahire'deki büyükelçiliği, sefareti bir nevi e, kral naibi gibi çalıştı. Yani Mursi'nin baş destekçisi olarak Türkiye ve Ankara'daki rejim e, çok etkindi, çok aktifti ve yani e, e, yönlendirdiler e, Mursi hükümetini ve Mursi'nin kendisini. Şimdi bu e, yani Mısırlılar bunu not etti tabii.
Hı hı.
Yani bu ve bir nefret objesi haline geldi Recep Tayyip Erdoğan Mısır'da. E, ve Türkiye e, ve ardından da Türkiye tabii. Yani bu yenilir yutulur bir şey değildi ve onlar da yani Ankara çok sert konuşuyordu Kahire ile ilgili ama Kahire de Ankara ile ilgili çok sert konuşuyordu. Bunlar Türkiye'de basına, Türkiye'de basın olmadığı için hiçbir zaman yansımıyordu tabii.
Hı hı. Hocam şimdi e, basın toplantısında belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Görüşme biraz soğuk geçti. E, genelde bu tür diplomatik görüşmelerde, basın toplantılarda sempatik duruşlar sergilenir ve isimle hitap edilir. Kardeşim filanca falan gibi. Her iki tarafta birbirinin ismini telaffuz etmedi. Sayın Cumhurbaşkanı olarak hitap etti.
Yani muhakkak tabii. Yani e, ne olsun bekliyorum.
Bu ya bunun diplomatik anlamda e, anlamı ne?
Buna da Buna da şükür yani. Buna da şükür. Ee, yani meseleler e, hallolmuş değil bence. Ee, ve bir dolu sorun var. Ee, başta mesela bu Libya meselesi var. Yani o Mursi dönemindeki Türkiye'nin aktivizmine ilaveten bir Mursi, bir Libya meselesi var. Orada ne olduğu belli değil. Orada bir epey bir, bir faaliyet var ve Ankara e, görüldüğü kadar, işitildiği kadar Bingazi ile e, masaya oturmuş vaziyette, konsolosluk açıyor. Yani e, az önce okudum, e, doğudaki, e, ülkenin doğusundaki Libya Silahlı Kuvvetleri ilk defa Sirte'de on bin, on bin, yirmi bin askerle bir manevra, askeri manevra yapacak. Bir, şimdi orada bir şeyler dönüyor ve muhtemelen bu yani e, Libya'nın doğusuyla batısının e, barışması, barıştırılması sürecinde Türkiye çok aktif. Benim kanaatimce öyle gözüküyor yani.
Hı hı.
E, e şimdi bu e, Mısır buna ne kadar e, eder, ne kadar razı olur, e, ne kadar rıza gösterir, bunu da, bunları bilmiyoruz daha. Dolayısıyla burada önemli olan e, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasında benim altını çizdiğim nokta, bütün bu siyasi ve diplomatik sorunların dışında ilişkilerimizin dedi lokomotifi ticaret ve e, ticaret ve ekonomi olacak dedi. Şimdi bu bile başlı başına bir şey demek zaten.
Yani bu buna mı döndü?
E tabii yani e, e tabii çünkü siyaset ne e tabii ne ne konuşacak ki?
Par- parmak işareti dört Rabia'dan.
Yani siyaset konuşmadığı ölçüde, diplomasi konuşmadığı ölçüde, şimdi Gazze'deki Filistin soykırımı falan onlar ayrı. Onlar o konuda zaten neredeyse bütün e, Müslüman alemi e, hemfikir. Ama onun dışında e, diğer nazik konular ve mesela Libya meselesi, tekrar ediyorum, bunlar hiç konuşulma, yani konuşulmadı, öyle anlaşılıyor. Zaten ne, ne konuşulacak ki? Yani orada bir ortak tavır e, ortaya e, çıkabilmiş midir bilmiyoruz yani. O yüzden ticaret ve ekonomi, ticaret ve ekonomi, yalnız unutmayalım, burada bir bilgi vereyim.
Hocam yalnız
Şimdi bütün bu soğuk dönemde on iki yıl boyunca e, yani Kahire, Ankara arasında ticarette hiçbir azalma olmadı. Yani e, Türkiye e, daha önceki e, ticari bağlantılarını ve sanayi bağlantılarını orada sürdürdü. E, dolayısıyla orada yanılmamak lazım. Yani e, yeni değil. Yani orada ticaret al sat o yürüyor zaten.
yani İsrail'le de olan ilişkiler gergin gözükmekle birlikte ticaret fevkalade devam ediyor.
E, aynı şey.
Yani aynı.
Tabii.
Hı. Ticaret hep yürüdü.
Tabii canım, atıp tutuyorlar ama <laughs> yani çeliği Türkiye yolluyor hala. Yani o Filistinli çoluğu çocuğu öldüren çeliği Türkiye yolluyor.
Hocam takvim e, yani havuz gazetelerinin önde gidenlerinden takvim biraz önce e, internet sitesinin manşetine on iki yıl sonra Akdeniz'de Erdoğan damgası diye manşet attı.
Kafası. Ya işte onlar atacak tabii, ne olacak Allah aşkına. Şimdi e, şey dedi yalnız, Libya, Sudan, Somali kardeşlerimiz falan bunları da görüştük dedi.
Yani öyle bir damganın eseri.
Ne görüştüler? Tabii bunun suyu çıkar. Yani El Ahram'ı falan okumak lazım e, bu akşam veya yarın. Yani Kahire gazetelerine bakmak lazım. Türkiye gazetelerinde bir şey çıkmayacaktır tabii. E, onu e, konuştuk dedi. Ama yani ne ne konuştular? Başka e, ne not almışım? E, ha, e, efendim likit gaz meselesi. Gaz satıyor artık Mısır biliyorsun. O konuşuldu ama yani Türkiye zaten her taraftan gaz alıyor. Turizm, eğitim, kültür, bunlar yani yuvarlak laflar ama esas tabii yani çok can alıcı ve rahatsız edici konular yani ve anlaşmazlıklar ne kadar konuşuldu bilmiyoruz tabii.
Şimdi Cengiz Hocam bu görüşmeden, Erdoğan Sisi görüşmesinden önce, yani öğleden önce Mısır'a, Kahire'yi epey bir aradım çevremi, oradaki gazeteci çevremi ve dostlarımı. Tansiyonu öğrenmek için. Mesela en basit soru, görüşme ne zaman olacak? Herhangi bir resmi hiçbir açıklama yapılmadı dendi. Sadece Mısır gazeteleri Türkiye'deki haberlere alıntı yapıyor.
Tabii bak. Hı.
Dedim bunun anlamı ne?
Tabii.
Ya hiçbir haber yok.
İşte bu, bu senin söylediğin ya zaten sabahleyin, sabahleyin ben de başka bir e, yayın kuruluşunda konuşuyordum.
Yani isteksizlik hali.
E, yani hala Tayyip Erdoğan gidecek mi gitmeyecek mi o bile belli değildi. Şey üzerinden gitti zaten değil mi? Dubai üzerinden gitti anladığım kadarıyla. Yani Türkiye'den gitmedi.
Evet. Türkiye'de
Şimdi bak bir de şu var. Yani tabii Kahire, Ankara çok yakın birbirine. Ama eğer ilişkiler, yani burada spekülasyon yapıyoruz ama e, yani kanaatimce e, bu söylenmeli. Yani bunun altı çizilmeli. İlişkiler sıkı fıkı olsaydı bir gece orada kalırdı. E, kalır. Birkaç saatliğine gitti yani. Dolayısıyla denmiş ki yani muhtemelen yani e, Mısır Cumhurbaşkanlığı veya Dışişleri Bakanlığı her neyse de herhalde de, demişler ki yani kısa bir e, görüşme olsun. Yani birkaç saat yani nedir ki? on iki sene sonra birkaç saat mi görüşür insan? Düşünsene. <laughs> Yani birkaç bir,
O zaman burada yani e, Mısırlıların ifade ettiği gibi aldığım tansiyon neticesinde aslında Mısır tarafında, Sisi tarafında bir isteksizlik hali. Her ne kadar davet davet
ya anladım ama ayağıma getirdim diyor. Ayağıma getirdim, fazla da uzatmadım diyor. O kadar.
fazla da yani o anlama geliyor. Çünkü davet Sisi'den geldi Erdoğan'a.
O kadar.
Erdoğan geldi ama böyle sanki yani
Canım tabii zaten davetsiz olmaz yani bu o seviyede bir topla bir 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 bir, bir buluşma.
ama sanki
Ama yani böyle e, can ciğer kuzu sarması da değil yani.
şöyle bir ihtimal olabilir mi? Yani siz yani uluslararası ilişkileri iyi bildiğiniz açısından yani her iki ülke liderine de Erdoğan'a ve Sisi'ye de bir araya geleceksiniz, poz vereceksiniz, barışacaksınız gibi bir şey mi geldi?
Nedir? Bir üçüncü ülkeden Amerika Birleşik Devletleri falan yok canım, yok yok, hiç yok.
Mesela Amerika'dan.
Kimsenin umru değil yani, hiç yok, hayır, hiç, hiç yok, hiç sanmıyorum.
O zaman ilk sorum yine havada kaldı. Erdoğan o zaman niye gitti? Neden tükürdüğünü yaladı? Neden Sisi'nin ayağına gitti? Yani ne değişti dedik ya. Sisi değişmedi.
Valla diyorum işte diyorum yani burada burada yani Sudan'la şeyi bırak.
Tamam. Erdoğan sıkışmadan gitmez.
Ya Sudan, Somalya ve şeyi bırak, e, e, Filistin zaten yani kan ağlıyor falan, onları bırak, o konuda bir sorun yok ama Libya olabilir. Yani Libya konusunda e, Mısır'dan bir, Kahire'den bir icazet almak, e, çünkü e, Mısır Libya konusunda Türkiye'nin tamamen aksi yönde hareket ediyor ve beyanatlarda bulunuyor. Bir ara e, orduyu yığmıştı e, biliyorsun sınıra. Yani e, ve Yunanis- e, Yunanistan'la e, Trablus hükümeti arasında yapılan o dünyada eşi benzeri olmayan çapraz münhasır ekonomik bölge anlaşması var ya, Girit'i yok sayan mesela. E, Mısır ona karşı. E, ayrıca Mısır e, Yunanistan'la bir e, münhasır ekonomik bölge anlaşması yaptı. E, imzaladı. Tamam, bütün bunları yani bunlar Türkiye'nin çok e, dikkat ettiği, üstünde durduğu, çünkü oradan beklentileri var. Fosil yakıtlar, yani ister deniz altı olsun, deniz tabanında olsun, ister karada olsun Libya'da. Yani bunlar çok önemli. Yani ve o yüzden e, Mısır'dan Mısır'ın rızasını özellikle Libya'da, tekrar ediyorum, e, özellikle Libya'da iste, istemeye gitmiş olabilir yani.
Hı hı.
Bilmiyoruz. Ama bunun suyu hızla çıkar zaten.
Yani Libya fa- yani, yani çünkü arkada ne plan, ne görüşüldü, ne anlaşmalar yapıldı bilmiyoruz.
Hı? Başka başka bir aciliyet yok ki. Başka bir aciliyet yok ki. Ne aciliyeti var ki?
Ama
Yani Türkiye'nin niye yani niye Mısır'a ihtiyacı olsun ki? Sadece ve sadece benim gördüğüm yani o, o alt bölgede, yani Doğu Akdeniz'deki bütün o, o oyunda, dengelerde e, benim gördüğüm Mısır'la Türkiye arasındaki en önemli e, anlaşmazlık e, konusu, hususu e, Libya. Yani
Ama hocam uzun zamandan beri Erdoğan Sisi ile görüşmek istiyordu. Hep tek taraflı sinyaller hep gönderildi, mesajlar gönderildi.
ama şimdi ama şimdi doğru.
Hep Sisi uzak durdu. Buradaki ısrarcı tavrı Libya mıydı?
Tamam ama yani şimdi bıçak
Erdoğan'ın Libya konusu mu?
anladım da
Ma- mavi vatan meselesi gibi konular mıydı?
yok. Mavi vatan falan palavra. Yani o öyle retorik o. Ee, ama e, burada yani bıçak kemiğe dayanmış olabilir Libya meselesinde. Dediğim gibi Libya'da bir sürü şey oluyor. Yani zaten e, programlarında biraz Libya'yı ele alsan iyi olur. E, çünkü orada hakikaten çok e, yani iki taraf ülkenin iki bir tekrar birleşmek üzereler yani. Mesela o meclis başkanı var. Neydi adı? Ee, Saleh. Ee, o Saleh Ankara'ya geldi. O, o can düşmanıydı. Ondan sonra şey e, Hakan Fidan Bingazi'ye gitti. Tobruk'a gitti. Oraları gezdi. Gö- Bildiğimiz kadarıyla yanılmıyorsam e, o şeyle görüştü. Maraşal'la var ya e, e, o e, ordunun başındaki. Onunla görüştü. Dolayısıyla yani orada bir şeyler oluyor ve e, Türkiye'nin tekrar orada bir yani bütün Libya üzerinde bir varlık göstermesi Mısır'ın icazeti olmadan olmaz. Yani orada e, o, o orada bir kılçık e, Mısır. Dolayısıyla e, bence o, o, o bağlantıda e, bir bir hareket e,
Gazze konusu olabilir mi? Çünkü Gazze de gündeme geldi.
ya Gazze'de aynı şeyi düşünüyorlar zaten.
O.
Yani ne olacak? Yani birlikte çalışıyorlar. Ee, Türkiye'nin yolladığı ama o, İsrail'in haydut hükümeti, katil hükümetinin e, vermediği, e, dağıtmadığı bütün yardımlar Mısır üzerinden gidiyor. E, işte Sahra Hastanesi şey dedi, e, tekrar inşallah dedi, işte Mıs- e, Gazze'yi tekrardan imar etti, etmeye başladığımızda Mısırlı kardeşlerimizle beraber çalışacağız falan dedi. Orada bir sorun yok yani. Orada Türkiye ile Mısır aynı şeyi düşünüyor.
Hı hı. Hı. Peki son olarak Cengiz Hocam şunu sorayım. Yani bu Sisi Erdoğan yakınlaşması, Erdoğan'ın Sisi'ye doğru yakınlaşması bir sürecin devamı gibi geliyor. Çünkü Yunanistan'la da arası Erdoğan'ın çok gergindi. Bir sabah bir gece ansızın gelebilirize kadar, tehdit noktasına kadar gelmişti. Atina'ya gitti Erdoğan. Görüştü. Şimdi dostluk mesajları falan verildi. Şimdi Sisi'ye yapılıyor. Ve arkasından da Esad meselesi mi, yani dostum Esad'a mı dönüşecek?
Mümkün değil.
Yani bu bir sürecin, bir planın yeni baştan yıkılan ilişkileri onarma gayreti mi?
Canım orası muhakkak tabii zaten. O, o kapıya çıkıyor. Yani dün dündür, bugün bugündür dedi yani bugün sonuçta. Yani on iki yıl önce.
Niye dün, dün bugün bugün? Yani o dünün bugünle farkı ne?
Söylüyorum işte yani burada vardır.
İşte dün Yunanistan düşmanken, dün Sisi düşmanken şimdi niye dost?
Yani burada e, şeyi unuttuk diyor bir kere. Yani ama şimdi bilmiyoruz ki mesela burada başka bir noktaya, üzerinde durmadığımız bir noktaya geldik. Mesela Mısır ısrarla Türkiye'den Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verilmiş olan e, Müslüman kardeşlerin yönetici kadrosu, tepe e, kadrosunun e, Mısır'a geri verilmesini istiyor. Ondan sonra yayın yapıyorlardı Türkiye'den Mısır'a doğru Müslüman kardeşler, İhvan. Ee, onun kesilmesini istiyordu. Bakmak lazım yani. Yolladılar mı? O adamların ellerinden verdikleri pasaportları alıp e, bir, bir tekme tokat geri mi yolladılar? Ne yaptılar? Katar'a mı yolladılar? Bilmiyoruz. Yani onsuz zaten yani bu gibi jestler olmadan ben Mısır'ın e, e, buyur gel diyebileceğini de zannetmiyorum. Dolayısıyla burada değişen hakikaten o ihvancılık senin dediğin gibi e, işte e, o, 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 e, o herhalde bitti. Yani o bir rafa kaldırıldı. Yunanistan meselesi daha farklı tabii. Orada yani sınırını gördü. Ne yapacak? Yunanistan'a mı saldıracak? Yunanistan'ın Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'yla e, taş gibi karşılıklı e, savunma işbirliği anlaşması var. Yani, <laughs> yani Amerika ile Fransa'yla savaşa mı girecek Türkiye?
Evet.
Yani Allah aşkına. Ondan dolayısıyla yani gerçekçilik e, diyelim.
Evet hocam, e,
Ha bunun başını kim çekiyor, ne oluyor falan onlara bakmak lazım, incelemek lazım. Zaten yani Hakan Fidan çok aktif tabii e, bu konuda. Bir de ben basın toplantısında sen gördün mü bilmiyorum. Orada yoktu galiba ya.
e, oturanlar arasında olabilir ama kamera göstermedi ama heyette var.
Var mıydı? Ama heyette var mıydı?
Heyette var.
Ha tamam o zaman tamam. O oturması şart değil tamam heyette varsa tamam.
O, o şeyde oturuyordu.
Anladım.
Evet hocam, programın sonuna geldik. Tabii Sevgililer Günü'ne de denk geldi Erdoğan'ın Sisi ile görüşmesi.
Aman canım ya bırak Allah aşkına. Dünya sevgisizlik günü ya şu olan bitene bak.
Hani e,
Yani bütün dünya, dünyanın her yerinden imdat ölüyoruz yetişin ça- e, haykırışları yükseliyor. Yani böyle bir günde sevgili günü mü kutlanır gözünü seveyim.
Sevgililer Günü erdoğan sisi e, portresi karşımıza.
Ah aman, onu sana bırakıyorum.
Bana bırakıyorsunuz peki.
<laughs> Onu sana bırakıyorum.
<laughs> Peki hocam, tekrar görüşmek dileğiyle.
Peki, hoşça kal.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.